İnci bize biraz para çek.
Efendim.
Alışverişe gidelim.
Tamam. Neye basacağım?
Bire bas. Bir. Beş.
Beş nerede?
Şu. Buna bas tekrar. Bir daha buna bas. Yeşile bas. Tamam. Şimdi bize şuna bas. En üsttekine. Şuna bas. Bir daha bas. Bir daha bas. Yeşile bas. Ne diyor? Ver elime ben tut.
Param geliyor.
Para geliyor mu?
Geliyor.
Bak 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 bak. bak. Şimdi alışverişe gideceğiz bu parayla.
Hadi param.
Kartı ver babana. Bana ver.
Abi bu niye açık?
Bir buçuk daha.
İşte, işte benim param geldi.
Evet hadi şimdi gidelim.
Gidelim.